One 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 B king king one. I am I am I am king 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 one.
Ben bu hangarı alıyorum direkt.
Ah benim biz ileri gideriz.
Tamam.
Evlere.
Adam görürseniz info atın.
Tamam.
Sen ne yaptın abi? Yeleğini falan buldun galiba.
Aynen aynen kanka. <laughs> Denk geldi. İki tane varmış o binada. Hemen attım bir tanesine. Olmuyor onda. Alandayız herhalde.
Aynen abi, alandayız.
Yapıştır fişi abi.
<laughs> Hadi inşallah. Buluruz burada ya fişek.
Zor bir ihtimal belki abi bu da.
Yok yok buluruz buluruz kanka.
Al şeyi. Onunla ilgileniriz sonra.
Hırsız. Bot dünyası.
Şurada da bot var.
Bu ne ya? Botların saldırısına uğradık.
Ne oluyor lan?
M dört yüz on altı var bu botta.
Oo. Soldan fişek attılar.
Aynen, o fişeğe bir baskın verelim de inşallah yakındır. Yakın ya galiba. Ama bu airdrop uçağı başka türlü geliyor üstümüze.
Ben takip ediyorum airdrop'u. Soldan gidiyor.
Yok, atmadı. Yanlış görmediysem orada adam var.
Tepeyi alalım o zaman.
İşaret fişeği attılar arkamızdan.
Evet, adam var içeride. Adam var, adam var içeride.
Karşıda adamlar.
Abi tepede.
Açıkta açıkta açıkta.
Ya şuraya bak, mermi hep adamın dibinden gidiyor ya.
Bir tane de altımızda var. Altımızdaki bayıldı.
Ben gitmiyorum.
Adamlar şurada sis atıyorlar.
Altımızda var bir tane. Ben ona doğru gidiyorum.
Bir tane baygınları var.
Çok güzel. Abi al arabayı, arabayı al arabayı. Geliyorum ben. İlerleyin.
Onu bitirin abi. Tamam o bitti. Öbürü şu ağaçta.
Gel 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 gel.
Geldim. Tamam dur.
Uçuyorum üstüne.
Tamam bayıldı. Airdrop attı ileriye. Burada kim böyle koşuyor? Bot bu. Mini var onda.
Uzatılmış var mı oralarda ya?
Valla ben de drop'ta uzatılmış gördüm ama adamın lootundaydı da gitti. Gelin gelin airdrop'a gidelim. Airdrop'ta A V M var, aldım. beş elli altı bıraktım buraya.
Ben
X sekiz yok mu kimsede ya?
M K var.
Bende var gel.
Allah bir X dördü sana vereyim ya.
Attım. Attım attım attım. Bak burada.
Kastı kastı kastı.
Abi dördü attım.
Kavara geçin, kavara geçin hemen. Adamlar orada, işaretli yerde.
Evet evet evet.
Ahmet keşke gelseydin kardeşim. Ah body yedi, bayılmadı. Bir tane baygın var. Bir baygınları var. Bin abi arabaya. Binin arabaya. Ahmet Ahmet Ahmet. Ahmet hadi. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. Hala oraya bakıyorlar ya, oradayız diye. Hadi gösterin kafayı, vurayım bir tane. Bir baygın.
Yok.
Bas abi.
İki baygın.
İki baygın bas. Bomba atın abi. Helal.
Geldim.
Kim ya bunlar?
M yirmi dört var bunda.
Beşe on beşse Mustafa'da.
Adam var, adam var, adam var, adam var şurada. Bayıldı. Oha direkt öldü. Ulan ne keskin gözüm var ha.
Birader nasıl gördün onu ya?
Onur, deminki lootlara gitsene, beş elli altı alacağım.
Baktan gördüm abi onu. Bak buraya kanka. Seri.
Oraya
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Onur? on iki gün beklesem orada göremem onu. Amına koyayım.
Neyse devam et
Vallahi abi ben nasıl
O kadar.
ya.
gördüm onu anlamadım.
<laughs> Vallahi billahi birader. on iki gün beklesem göremem yani.
O adama bakacağım ya, oraya nasıl çıkmış o.
Alan küçük. on bir kişi yer alalım. Onur.
Şurası iyi bence.
Tamam kanka. Burayı alalım.
Aynen. Buranın çatıları da var. Ne oluyor lan? Bakta kaldı.
Dikkat edin abi. Burada adam mı var? Şurada bir şey gördüm. Yok, taşmış. O değil de adamı ne gördüm ya.
Vallahi birader. altı x var ha burada kullanmak isteyen. Oyun bitti ama. Ben de daha yeni dikey tutamak buldum.
Ahmet koş Ahmet.
Dikeyi aldım üstüme.
Motor geliyor yoldan.
Bekle bekle gelsin gelsin ses yapma.
İki, iki kişiler, iki kişiler buraya girdiler. İki kişiler oraya girdiler.
Gördüm. Arabayı hazır tutun.
Abi arabayı biri alıp gelsin.
Tamam.
Mirado var orada. Mirado'yu alın hatta.
Tamam ben geliyorum geliyorum geliyorum. Basayım mı Gökhan? Sağa mı açılayım? Ne yap?
Yaklaş Onur'a yaklaş.
Bu evdeler ya.
Onur'a yaklaş.
Hadi artık. Abi.
At kafa. Ahmet eve koş, eve koş. Ahmet eve koş.
Ahmet eve koş.
Ahmet geldi burada Ahmet. Şuraya kafa at kanka. Bak adamlar burada. Gördüm. Adam burada. Bayağı yedi. Burada bir tane fare var. Bayıl artık lan. Yukarıyı bombalıyorum. Yukarıya çıkmayın. Başka sıkan var ya.
Yukarı ne oldu? Bir baygın. Bir baygın.
İkisi de öldü.
Tamam, ikinci öldü. Yok yok burayı.
Ben dışarıda iki kişiyi baydım ha.
Ahmet yetişmesi. Tamam tamam.
Nerede?
İki kişiyi öldür öldürdüm direkt.
Neresi? Info atanı.
Öldürdüm öldürdüm.
Okey. Tamam güzel. Biz burayı aldık.
Şuradakine gitmem lazım ama. A V M mermileri var orada.
Sakin. Onur zaten iki kişi kaldı.
He, gerek yok ya.
Çok şey yapma.
Bu oyun bizde. Kaçış yok.
<clears throat> İnşallah kanka inşallah.
Ama iyi gördüm abi. Biri tarladaydı şurada bir yerde. Bak şurada öldürdüm. Biri de baktım A V M atıyor şuradan. Onu da yapıştırdım.
<laughs>
Benim elime A V M geçti mi kafayı yiyorum ya.
<laughs>
Ahmet gibi bir şey oluyorum. Ahmet'e seslensen de duymuyor.
<laughs> Birader bu adamlar pusmuştur ha.
Abi şu airdrop'talar mı acaba?
İlla.
<clears throat>
Şurada araba var. Bak oradalar ha onlar.
Evet orada.
Gelin gelin. Ufaktan oraya bir yanaşalım. Kasıyor zaten şu an. Aa gördüm. Gördüm. Burada.
Info.
Bin abi arabaya. Binin arabaya. Ahmet. Şey, Ahmet diyorum Ata abi gel.
Tamam geldim.
Her şeyi Ahmet'te bulacağım bundan sonra. Ahmet hadi.
<clears throat>
Gördüm bak orada koşturuyor.
Koşuyor. Aynen. Gördü geri döndü. Tepeye al sen. Sen tepeye al. Şu tepeyi. Önümüzdeki tepeyi.
Hadi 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 bitirirsiniz. Biri beni tutsun abi. Ben baygınım ha.
Neredesin?
Arkadayım. Adamla kapışayım derken beni baydı.
Dur.
Bomba attım.
Abi adam çıktı. Helal be.
Bravo. Çok güzel Gökhan.
Elin, elinize kolunuza sağlık.
Adamsınız.
Kaç kilimiz var? dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. İyi idare eder.
Kanka ne idare eder? yüzde on yedisini biz öldürmüşüz adam. <laughs>
<laughs> Güzel güzel.
<clears throat> Ne yapalım? yüzde doksanı mı? <chuckles> Nasıl öldüreceğiz?